AK Parti Yalova Milletvekilleri Ahmet Büyükgümüş ve Meliha Akyol, AK Parti Yalova İl Başkanlığı'nda düzenlenen ve Kaytazdere Belediyesi'nin AK Parti'ye geçişiyle ilgili açıklama yapılması amacıyla düzenlenen basın toplantısına katıldı. Yalova Belediye Başkanı Sayın Mustafa Tutuk'un da katıldığı basın toplantısında vekiller Yalova Belediye Başkanı ile Kaytazdere Belediyesi ve Yalova'nın güncel durumu ile yapılacak yatırımlar üzerine istişarelerde bulundular. AK Partili Vekil Büyükgümüş düzenlenen basın toplantısıyla ilgili yaptığı konuşmada Yalova'yı Türkiye yüzyılında geleceğe daha güçlü taşıyacak ve güzel Yalova'mızı Türkiye'nin parlayan yıldızı yapma konusunda da adımlarımızı kararlılıkla atacağız. AK Parti Yalova İl Başkanlığı'nda Cumhurbaşkanlığı seçimi ve Kaytazdere Belediyesi'nin AK Partimize geçişine ilişkin basın toplantısını düzenledik şeklinde konuştu.
Saygıdeğer teşkilatımız, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, belde başkanlarımız, yönetim kurullarımız, hepiniz basın toplantımıza hoş geldiniz. Bugünkü basın toplantımızda sayın vekillerimiz, belediye başkanımız ve partimize yeni geçen Korhan Bey, Kaytazdere Belediye Başkan Vekilimizi hem tanıtmak hem de ikinci tur seçimlerden sonra genel bir istişare toplantısı yapmak için sizleri davet ettik. Ben öncelikle e, şöyle başlayayım. Sayın Korhan Bey, Kaytazdere'de biliyorsunuz bir e, adli bir durum oldu belediye ile alakalı. Orada belediye meclisi kendi içinden bir belediye başkanı seçecekti. E, bizim orada belediye meclis üyesi sayımız dört, karşı tarafın beşti. Sayın ilçe başkanımız, Kaytazdere'deki, e, Altınova'daki ilçe başkanımız, Kaytazdere'deki belde başkanımız, Altınova Belediye Başkanımızla belli istişarelerde bulunarak, ondan sonra da orada daha önce görev yapmış Sayın Ercan Reyhan Başkanımızla beraber belli istişarelerde bulunarak Sayın Korhan Bey'le belli görüşmeler yaptık ve kendisi partimizi seçti ve biz de beraber çalışmaya başladık. Sonra da belediye meclisinde geçip orada da belediye meclis üyelerimiz Sayın Korhan Bey'i belediye başkan vekili seçtiler. Ben öncelikle kendisine AK Parti'ye hoş geldiniz diyorum ve Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Ben hemen sözü kendisine vereyim. Buyurun Korhan Bey.
Sayın İl Başkanım, en başta bir şey izah etmek istiyorum. Biraz boğazım rahatsız. Çok bağıramayacağım. Dört sene e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde meclis üyeliği görevinde bulundum.
Sadece e, şu anki olan e, bu adaylık konusunda bir fikir, fikir ayrılığımız oldu. O açıdan ayrılmak zorunda kaldım. Tabii ben de AK Parti'ye e, uzak bir insan değildim diyeyim. Kurucu üyeliğim de vardır beldede. Daha, daha o zaman Ercan Başkanımız açarken, yani bu, bu olay ön ayak olurken. Tabii şimdi hakkımda olumlu olumsuz konuşmalar da duyuyoruz internette. Şöyle oldu, oraya atladı. Çok affedersiniz, para aldığına kadar konuşmalar da duyuyoruz. Kesinlikle böyle bir şeyle alakamız yok. Sağ olsun AK Partili meclis üyesi abilerim, arkadaşlarım. Onların da tevazuyla bu göreve geldik. Beldede, belde halkım da sağ olsun çoğu arkamda oldu. Şu an büyük heyecan var. Ben geldim diye değil tabii. AK Parti'ye geçtiğimiz için daha büyük hizmetlerin geleceğine inanıyor halkımız da. Yani söyleyeceklerim bakın bu kadar. İnşallah hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı uğurlu olsun. Biliyorsunuz ikinci tur seçimlerinden sonra da bir basın toplantısı yapmamıştık. Onlarla da alakalı görüşleriniz ve sorularınız da olursa genel anlamda sayın vekillerimiz ve belediye başkanımızın konuşmalarından sonra sorabilirsiniz. Seçimlerle alakalı da şunu söyleyeceğim. Seçimler demokrasinin en, e, <clears throat> en üst seviyeye ulaşma günleridir. Bu seçimde de Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız AK Parti'ye teveccühlerini tekrar göstermişlerdir. Demokrasi şöleninde de tekrar AK Parti'yi seçtiklerini alenen beyan etmişlerdir. Bizim bu saatten sonra sadece ve sadece gerek Yalova'da gerek Türkiye'de AK Parti teşkilatları olarak tek düşüncemiz Yalova'mıza daha iyi hizmet, daha fazla hizmet ne yapabiliriz? Türkiye'mize daha fazla hizmet ne yapabiliriz? Bu düstur üzerinde hareket edeceğiz. Bizim için seçimden sonra düşmanlıklar hiçbir zaman seçim içinde olmadı ama karşı tarafın nasıl algı oyunlarıyla, nasıl sosyal medya üzerinden neler yaptıklarını hepimiz canlı olarak şahit olduk. Biz bunlara gerek teşkilat olarak, gerek partimiz olarak, Hiçbir şekilde muhatap olmamaya çalıştık. Bunlar yaptıklarının sonucunu attırdıkları yurt dışında büyük medya kuruluşlarına attırdıkları kapaklara kadar neler yaptıklarını gördünüz. Ama bunların hepsinin nasıl bir algı oyunu olduğunu ve nasıl kaybettiklerini, vatandaşın ferasetinin Türkiye'deki en büyük şey olduğunu bir kez daha vatandaşımız gösterdi. Onun için Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün vatandaşlarımıza, Yalova'da yaşayan vatandaşlarımıza öncelikle bu seçim zaferi için çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bizim bu saatten sonra Yalova'mız için gerek vekillerimiz, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız hepsiyle beraber Yalova'da bir taş üzerine ne koyabiliriz? Yalova'ya önceki dönem Muhlim Başkan dönem zaman, Muhlim Başkan zamanında başlanan işte baraj çalışmalarını nereye taşıyabiliriz? Yalova'mıza bir spor tesisi daha nasıl kazandırabiliriz? Yalova'mıza bir okul daha nasıl kazandırabiliriz? O S B'lerimiz açılacak. O S B'lerimizle alakalı gerekli altyapıyı nasıl sağlayabiliriz? Biz tamamen bunlar için çalışacağız ve Allah nasip ederse beş sene sonunda Yalova'yı çok daha iyi bir yere getireceğiz. Önümüzde yerel seçimler var. Bir seçim bitiyor, öbür seçim başlıyor. Tabii bunların arasında bizim kongrelerimiz de var. Allah nasip ederse en kısa sürede kongrelerimizi tamamlayıp ondan sonra da yerel seçim çalışmalarına hızlı bir şekilde başlayacağız. Ben tekrar hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sözü Sayın Vekilim Melih Hanım'a bırakayım. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim başkanım. Değerli il başkanım, değerli vekilim, kadın kolu başkanımız, gençlik kolu başkanımız, ilçelerimizin kadın kolu ve gençlik kolu başkanları, ilçe başkanları, belediye başkanlarımız ve basınımızın değerli mensupları. Hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı haftalar diliyoruz. Evet, iki hafta önce e, ikinci tur seçimimizi de bitirdik. E, Yalova'mız, halkımız e, ikinci turda Cumhurbaşkanlığı seçiminde de çok yüksek bir e, oranda destek vererek e, Yalova'da da Cumhurbaşkanımız seçilebilir yerde oldu. Bu bizi çok e, mutlu etti. E, Yalova'mıza, halkımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Onların şaşmaz terazisi bir kez daha güzel ölçtü. Seçim bitti. E, bu saatten sonra e, sizin de gördüğünüz gibi iki haftadır hızlı bir şekilde parlamentoda çalışmalarımız devam ediyor. Yapacak işimiz çok. E, yeni bir yüzyılın inşası için e, çalışmalar yapacağız. Yalova'da e, bu bize sağladığı desteği, AK Parti'ye ve Sayın Cumhurbaşkanımıza sağladığı desteğin Ahmet Vekilimle birlikte biz takipçisi olacağız. Her bakanlıkta önce bunu söyleyeceğiz. Cumhurbaşkanımıza verilen desteğin e, maalesef bazı illerde böyle olmadı ve ikinci turda bu çok yükseliş oranı olarak bizi çok çok mutlu etti. Halkımıza da bunun karşılığını vermek için elimizden geleni yapacağız bakanlıklarda, Yalova'mıza hizmet noktasında. Bu saatten sonra e, partimize o Yalova küçük bir yer ya, biz herkesin kime oy verip vermediğini aşağı yukarı yüzde doksan biliyoruz ama bunu bir daha telaffuz etmeyeceğiz.
Oy versin vermesin, bütün vatandaşlarımızın refah seviyesini yükseltmek, varsa ilimizin farklı kendine özgü sıkıntılarını gidermek için canla başla çalışacağız. Sizler de bizi takip edeceksiniz. E, halkımız bunu hak ediyor. E, bu e, çok önemli bir seçimde, çok zor bir seçimde bize bu desteği verdikleri için yerden göğe kadar her şey hakları. Biz de elimizden geleni yapacağız. Tekrar e, Kaytazdere Belediye'mizin AK Parti'ye katılmış olmasından dolayı tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Kaytazdere'mize de e, bütün beldelerimiz, ilçelerimiz olduğu gibi e, belediye noktasında da e, destek vererek elimizden geleni yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı haftalar diliyorum.
Evet, Sayın İl Başkanım, kıymetli milletvekillerim, belediye başkanlarımız, değerli basın, hoş geldiniz öncelikle. Çok kısa bir değerlendirme yapmam gerekirse, AK Parti kadroları olarak bizim birinci vazifemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar Cumhurbaşkanı olarak görevini devam ettirmesiydi. İki turlu bir seçimle ilk defa ülkemiz e, karşılaştı. İlk turda parlamentonun büyük bir bölümünü alarak biz başarılı olduk ve ikinci turda da e, milletimizin de teveccühüyle Sayın Vekilimizin dediği gibi Cumhurbaşkanımızı görevine devam ettirdik. Ben e, Yalova'mıza ve e, milletimize bu anlamda teşekkür ediyorum. Teveccühünü e, son yirmi yılda olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan yana gösterdikleri için. Ee, önümüzde yerel seçimler var. Artık biz de e, yerel seçimlere doğru evrileceğiz. Biz bu arada belediye olarak bütün hizmetlerimizi hiç kimse hiçbir polemiğe girmeden arttırarak devam edeceğiz. Allah'ın izniyle de ülke genelinde yerel seçimlerde de Cumhurbaşkanlığında gösterdiğimiz başarıyı daha da arttırarak ülke genelinde göstereceğimize inancım tamdır. E, teşekkür ediyorum. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Saygıdeğer İl Başkanımız, değerli milletvekilimiz, Yalova'mızın kıymetli belediye başkanı, aramıza yeni katılan Kaytazdere'mizin kıymetli belediye başkanı, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarımız, mahallelerinden ilçelerine, il teşkilatımıza kadar partimize gönül veren kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensupları, bu güzel günde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum.
Ülkemizde ve Yalova'mızda çok son derece demokratik olgunluğu yüksek bir seçim kampanyasını geride bıraktık. Değerli belediye başkanımızın da söylediği gibi ikinci tur seçimlerini ülkemiz ilk defa tecrübe etmiş oldu. Burada hem seçim sonuçlarını değerlendiren bir görüşmeyi sizlerle birlikte yapmıştık. Burada bizim açımızdan iki milletvekiliyle yola devam etmemiz, Yalova'da açık ara parti olarak önde olmamız, Sayın Cumhurbaşkanımızın da hem birinci turu açık ara önde tamamlaması hem de ikinci turda da sanki seçim sadece Yalova'da yapılmış olsa dahi Sayın Cumhurbaşkanımızın seçiliyor olması bizim açımızdan önemli başarı kriterleriydi. Bunların her birini teker teker şükranlarımı sunuyorum. Biz Yalova'mızın neresine gittiysek orada vatandaşımız bizi bağrına bastı. Ama orada vatandaşlarımızla birlikte her noktada çalışmalarımızı organize eden, koordine eden güçlü AK Parti teşkilatlarının varlığı en büyük gücümüzdü. Bir kez daha İl Başkanımızın nezdinde tüm teşkilatlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Yine bu teşkilatımızla, yine bu güçlü kadroyla yerel seçimlerde de çok güçlü bir netice alacağımızı, bu heyecanımızı, bu gayretimizi geleceğe daha da arttırarak taşıyacağımızdan son derece eminiz. Bugün dünden daha emin, daha kararlı, daha güçlü bir AK Parti olarak yolumuza devam ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Cumhur İttifakı olarak da Yalova'mızda çok uyumlu, birlikte siyasetin bütün nazik boyutlarının hepsini gözeterek güçlü bir şekilde bir çalışma sürdürdük ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesi için parti farklılıklarımızı bir kenara bırakıp ortak bir idealde, Türkiye Yüzyılı idealinde bir araya geldik ve özellikle ilk turun ardından hem yaptığımız istişareler hem tüm kamuoyuna sergilediğimiz bir yemekli toplantıyla o güçlü duruş Yalova'mızda bizim çalışmalarımızda çok büyük bir heyecan ve güç kaynağı oldu. Bu sebeple özellikle ben Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Büyük Birlik Partisi'ne, Hüdapar'a, Demokratik Sol Parti'ye huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Bizle beraber Cumhurbaşkanımızın seçilmesi için onlar da seferber oldular. Cumhur İttifakı'nın hasbi değil, herhangi bir koltuk için değil, gönülden bu ülkenin geleceği için oluşmuş bir ittifak olduğunu herkese gösterdiler ve Yalova'mızda aldığımız güçlü neticede bunun da ben çok büyük bir payı olduğuna inanıyorum.
Bugün de Kaytazdere'deki sonuçlar için de bir araya geldik. Ben Korhan kardeşimize ve Kaytazdere'mize, teşkilatımıza bu sonuçların hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah teşkilatlarımızla birlikte önümüzdeki yerel seçimlerde Kaytazdere'deki kardeşlerimizin gönlüne girmek için de buradaki yapacağımız adımlar, burada ortaya koyacağımız çalışmalarında güçlü sonuçlar doğurmasını temenni ediyorum. Bir aradan sonra yeniden Kaytazdere'de AK Parti belediyeciliğiyle buluşmuş olduk. Her günü çok büyük bir verimle değerlendirerek çalışmalarımızla, vatandaşlarımızla birlikte olacağız ve bu inançla da yerel seçimlere doğru gideceğiz. Sizlerle sayın basın mensupları her buluşmamızda yahut vatandaşımıza gittiğimiz her noktada seçim çalışmalarının asla ve asla bizim açımızdan bir propaganda dönemi olmadığını, yapacağımız hizmetleri, atacağımız adımları yerinde gördüğümüz, yerinde konuştuğumuz, vatandaş, vatandaşımızdan, milletimizden bizzat talimatları aldığımız bir süreç olarak değerlendirdiğimizi ifade etmiştik. Bu açıdan da çok verimli, güçlü bir kampanyayı geride bıraktık ve burada tecrübeli bir heyet olarak karşınızdayız. Türkiye'de de, ülkemizde de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çok güçlü bir kabineyle yola devam ediyoruz. İnşallah bizler burada Yalova gündemini takip edeceğiz. Milletimize verdiğimiz sözler var. Mecliste yasa çıkması gereken konular var. Bunlarla ilgili konu başlıklarının takipçisi olacağız. Yalova'mıza kazandıracağımız halihazırda yürüyen hizmetlerimiz var. Bunlara yenilerini katacak çalışmaları yine birlikte e, hayata e, geçireceğiz ve yerel seçimlere doğru güçlü bir ivmeyle Yalova'mızın her bir köşesini ak belediyecilikle buluşturacak adımları da yine sizlerle birlikte e, atacağız değerli teşkilatımız. Ben inanıyorum ki Cumhur İttifakı'nın gücüyle, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu kararlı liderlikle ve bu teşkilatların adanmış inançlı kadrolarıyla Yalova'yı, Türkiye'yi, Türkiye yüzyılında geleceğe daha güçlü taşıyacak adımları atacağız ve güzel Yalova'mızı Türkiye'nin parlayan yıldızı yapma konusunda da adımlarımızı kararlılıkla atacağız. Bugünkü hem toplantımıza icabet ettiğiniz için, burada bu güzel atmosferde bir araya geldiğimiz için her birinize şükranlarımızı sunuyorum.
Biz zaten seçim bitti. Sayın vekillerimizle bütün çıkan sonuçları elimize aldık. Onunla alakalı bizim zaten AK Parti'nin Türkiye genelinde de yaptığı gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın seçim sonrası ilk demecinde konuştuğu gibi biz nedir ne değildir bunun e, Kendi aramızda istişarelerini yaptık. E, o üç bölgemizle alakalı da ben çok büyük bir sorun olduğuna inanmıyorum. Allah nasip ederse e, bu seçimin verdiği ivmeyle, yapacaklarımızla, belediye başkanlarımızın Yalova'da yaptıklarıyla ben tekrar Yalova'da Allah nasip ederse tüm belediyelerde iddialı bir şekilde adaylarımızla, çalışmalarımızla en iyi şekilde elimizden gelen en iyisini yapıp alacağımıza inanıyorum. Benim hedefim bu. E, bu hedeflerden en başını da zaten bugün Sayın Korhan Bey'le gerçekleştirdik. İnşallah orada da yeniden seçim alacağız. Yalova'nın diğer ilçelerinde de alacağız. Bununla alakalı çalışmalarımızı gerek ilçe başkanlarımız, gerek belde başkanlarımız bu sonucun bize getirdiği etkileri devamlı tartışıyoruz. Gerekli çalışmaları ve toplantıları bu süreçte zaten daha da yapacağız. Allah nasip ederse ben hiçbir sıkıntı olmayacağına inanıyorum. Bunu da Allah nasip ederse otuz Mart seçimlerinden sonra tekrar burada beraber toplantı yaptığımızda hep beraber tekrar bu sorunuzu da hatırlatırsınız. Biz de bunun cevabını size vermiş oluruz. Dediğim gibi bizim şu an AK Parti teşkilatlarının Yalova olarak söylüyorum, iki vekilimiz, belediye başkanlarımız ve ilçe başkanlarımızla çok güçlü bir yapıdayız. Çünkü şu an görevde olan bütün hazirun çok tecrübeli. Yalova'da ilk defa bir şey oldu. Yalova'da biliyorsunuz her dönem milletvekillerimiz değişir. Bu dönem Türkiye'de iki tane ilin aynı sırayla değişmedi. Bir tanesi Çankırı mıydı Sayın Vekilim?
Çankırı.
Bir tanesi Çankırı, bir tanesi de Yalova. İnsanların tecrübeleri arttıkça, seçim tecrübeleri arttıkça daha farklı çalışmalar yapıyorlar. Biz de bu çalışmaları yapacağız. Sizde de belli süreçlerde vekillerimizle ayda bir, iki ayda bir belli basın toplantıları yaparak nasıl çalışmalar yaptığımız hakkında sizleri de bilgilendireceğiz. Ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü gerekli çalışmaları yapan bir teşkilat var burada. Yalova'nın da en dinç, en çalışkan, görevlerine hakim en iyi teşkilatı da partiler arasında. Yani ben başkan olduğu için söylemiyorum ama AK Parti teşkilatlarının üzerine Yalova'da teşkilatın olmadığını düşünüyorum.
İspat ettiler zaten bu seçimde.
Zaten ispat ettiler.
Hatırlatalım ki Yalova'nın Altınova ilçesi Kaytazdere Beldesi Belediye Başkanı Ali Kangal'ın görevinden alınmasının ardından belediyenin AK Parti ve C H P meclis üyelerinden birinin görevi üstlenmesi için oy kullanılacaktı. Meclis üyeleri arasında dört AK Partili beş C H P'li oyu olacağı düşünülürken C H P'li Korhan Tan AK Parti'ye geçerek beş dört oy çokluğu ile kendisi de Kaytazdere Belediye Başkanlığı görevini üstlenmiş oldu.